CultiFest adıyla farklı ve renkli kültürleri bir araya getiren çok kültürlü bir fuar geliyor. Çok kültürlü festival şeklinde düzenlenen bu fuar 9-12 Mayıs 2013 tarihleri arasında Hollanda'nın Den Bosch şehrinde düzenlenecek. Tüm ziyaretçilere 4 gün festival boyunca farklı sektörlerin ürün ve hizmetlerinden faydalanabilecekleri renkli ve keyifli bir ortam hazırlandı. Çocuklar, gençler ve yetişkinler için hazırlanan özel standlarda yeme içme, müzik, dans ve tiyatro gösterilerinin yanında workshop imkanları ve rahat bir alışveriş ortamı sizi bekliyor. Farklı ülkelerin kültürlerini tanıma imkanı bulacağınız CultiFest, çoluk çocuk demeden tüm aile bireylerine 4 gün boyunca sabahtan akşama kadar eğlence ve alışveriş imkanı sunacak. CultiFest, libema ve Kismet Events tarafından düzenleniyor. Her iki kurumda yılların organizasyon deneyimi ve aktif iş network'üne sahip. Güçlü takımları, seçkin mekanlarda sundukları hizmetler ve geniş bir katılımcı kitlesine sahip olduğu bilinen bu iki grubun oluşturduğu ortak çalışma, Hollanda'da 5,5 milyondan fazla insana direkt ulaşabilen bir güce sahip. Hollanda'nın yanında Almanya ve Belçika gibi çevre ülkelerdeki girişimcilere de tüketiciye direkt ulaşabileceği bir pazar gücü sunuyoruz. Cultifest'in size sunduğu bu bulunmaz fırsatı sakın kaçırmayın.